Ve artık bizim buradaki gördüğünüz row e, ile bill split row'umuzu eklemiş olduk. Şimdi split row'un altında bizim neyimiz var? Yine split'e benzer olarak bir e, tip row'umuz var. Yani kullanıcının e, vereceği tip, yani oradaki müşterinin vereceği tip oranı, bu oranın e, belirleneceği slider kısmı var. Bunları bir composable içerisinde yapmak istiyorum. Bunu da tip content şeklinde, yani tip e, verileri gibi bir composable fonksiyon içerisinde yazmak istiyorum. Şöyle en alta gelip comp yazdıktan sonra tip content yazalım. Ve tip content ile gördüğünüz modifier e, olan bir fonksiyon eklenmiş oldu. Şimdi bunun içerisine slider'ın pozisyonunu tutalım. Ne yapalım? Slider'ın pozisyonu bizim için önemli o anlık. E, çünkü bizim bütün oranımızı vermiş olacak. Sonrasında e, valid state, yani geçerli mi? Geçerli bir değerin girilmesi mi? Total bill state ile de mutable state string'in, yani oradaki tüm total değerin verilmesi. E, total girilen değer mesela beş yüz dolar girildi. Tip percentage, yani tip oranı. Sonrasında tip amount, tip amount state, yani kaç para verilecek? yüzde on mesela yüz, yüz dolar ödeme var. yüzde on da tip vermek istiyorsunuz. Yani tip amount'unuz on bir dolar gibi bir şey olacak. Yani oradaki yüz on, yüz on dolar tek kişiseniz ödemeniz olacak vesaire gibi düşünebilirsiniz. Buradaki on dolar mesela hesaplanan tip değeri. Mutable double state olacak bu. Double state olacak. Ardından total per person state. Bu da zaten mutable, e, kişi kişiye artık zaten uygulamanın amacını bunu göstermek. Sonrasında split by state ile de mutable integer state bir değerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi burada tip content değerimiz, şuradaki tip content değerimiz e, belirli zaten şeyler istiyor. Burada kendi isimlerine şeklinde verebiliriz. Total bill, tip percentage, tip amount, total per person ve split by state. Gördüğünüz e, tip content'i verdik.
Şimdi tip content'imiz ikiye ayrılacak aslında. Ama ondan önce ne yapalım? Şöyle if valid state deyip şöyle yine buradaki, bakın şuradaki split row'daki gibi verebiliriz. Gördüğünüz buradaki e, valid state ile şunu gördünüz. Valid state'i değiştirelim ki ben kesin unuturum yoksa. Şimdi burada tekrardan gördüğünüz split row'daki gibi yine burayı true yapacağız. E, şu anda uygulamanın ön izlemesinde görmek açısından. Şimdi bu demoda aslında gördüğünüz gibi bizim tip row'umuz var ve tip barımız var. Ben bunu ikiye ayıracağım. O slider'ı ayrı, tip yani bu split row'daki gibi tip yazıp karşısına kaç para tip verileceği gösteren kısmı ayrı yapacağım. Bunu yani tip content olarak o yüzden ayrıldım, ayırdım. Bir yerden yönetmek için. Tip row isminde şöyle bir composable oluşturalım. Tip row. Bunlar zaten en basit kısımlar. Tip row ne yapacak? Tip amount state isminde bir veri alsın. Buradaki değişkeni de buraya ekleyelim. Tip amount state. Gördüğünüz eklemeyi yaptım. Şimdi şöyle hemen daha güzel gözüksün. Alt kısma alalım. Hı, evet, şimdi ne yapacağız? Bu kısımda öncelikli olarak bir row açalım. Çünkü yan yana bir e, yazı yazıyor, tip yazıyor. Sonrasında bu kısımda e, verimiz var. Modifier deyip modifier nokta padding deyip üç D P, burada üç D P'mizi verdik. E, hatta şöyle yapalım. Horizontal olarak ayrı horizontal üç D P verelim. Vertical'da on iki D P verelim. Güzel gözüksün. Bakın gördünüz mü? Boşluk burada geldi hemen. Ardından row'umuza ne vereceğiz? Bir text vereceğiz. Row'umuz içerisine bir text alacak. Bu ne olacak? Tip. Öncelikli olarak tip yazacak. Gördüğünüz gibi text'imiz geldi. Style verelim. Text style şeklinde gördüğünüz style'ımız verildi. Color deyip color nokta black rengimiz siyah yapalım. Font size'ımız yirmi D P olsun. yirmi S P olsun pardon, yazılarda S P. Bunu daha önceki videolarda neden olduğunu açıklamıştım. Font weight nokta bold şeklinde gördüğünüz e, kalınlaştırdım. Sonrasında artık text style'ın ile ilgili işlemimiz bitti. Şöyle alt kısma alalım ve modifier'ımızı verelim. Modifier'ımız şöyle yukarıda zaten modifier değişkenini vermiştik. Align deyip alignment nokta center vertically şeklinde gördüğünüz center vertical gibi e, dikeyde oranlamasını, yani dikeyde aslında hizalamasını yapmış olduk. Yine bill state'teki gibi, yani şuradaki e, bill split row'daki gibi bir spacer verelim ki kenar biraz şeyden boşluk, bu yazıdan boşluk yapsın. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ee, sadece daha güzel görünmesi açısından böyle bir işlem yapıyorum. yüz seksen D P verdik. Yeniden bir text açalım. Bu text'te bizim zaten o anki slider'a göre, bakın slider'a göre vereceğimiz para miktarı, yani bahşişe tüm paranın, bill'in, yani buradaki enter bill'de gelen paranın slider'da ki aslında oranı, yani oranın bize yansıması, tüm faturaya yansıması, kaç para ekleneceği diyebilirim. Sonrasında şöyle gördüğünüz bir e, dolar işareti koyalım. Tekrar dolar işareti koyup tip amount nokta double value şeklinde gördüğünüz eklemeyi yapmış oldum tip amount'un state'inden. Artık amount'umuzu yazdığımıza göre bakın sıfır yazıyor zaten. Text style, text style deyip içerisine color verip color nokta black. Bunları böyle ilk yazıyorsanız, ilk zamanlarınızsa aslında bu e, Jetpack Compose'da şey yapabilirsiniz. Yani sürekli olarak bunları e, yazabilirsiniz. Kopyala yapıştır yapmak sizi biraz daha tembelleştirecektir. Modifier nokta align deyip alignment nokta center vertically deyip yine dikeyde gördüğünüz gibi oranlayabilirsiniz. Şöyle kodumuza gelelim. Bir format kod yapalım. Şöyle daha güzel bir hale gelsin. Artık gördüğünüz gibi şuradaki tip row kısmımız artık yapılmış oldu ve biz tip row'umuzda artık kaç lira bahşiş vereceğimiz, kaç dolar bahşiş vereceğimizi görmüş olduk. Ardından biz yine bir tip bar açalım. İsmini tip bar verdim. Daha detaylı, daha farklı bir isim verebilirsiniz tabii ki de. Şöyle tip bar isminde composable bir fonksiyonumuz olsun. Tip bar ve içerisine istediğimiz, eklemeyi istediğimiz parametreleri verebiliriz. Evet, başlayalım şimdi. Total bill state. Bu bizim zaten paramız. Slider state zaten bu buranın, bu barın, yani bu composable fonksiyonun ana zaten işi bu. Buradaki state'i değiştirmek. Person tip e, tip şöyle yazayım. Pardon, tip percentage'imiz integer. Tip amount state'imiz, total per person state'imiz mutable double state olacak ve split by state mutable integer state. Gördüğünüz verileri verdik. Bizden tekrardan şöyle silelim hatta.
Total bill state slider position tip branch tip amount total per person split by state. Gördüğünüz eklemeleri yaptım. Şimdi burada gördüğünüz kısımda bakın tipin altında bar var. Bu bar kısmı zaten row ve bar bu şekilde alt alta olacak. Ee, burada column yapmasanız bile yerleştirme bu kısımda önemli. Şimdi burası kısa sürecek zaten. Ne yapacağız? Column diyelim. Alt alta bir yerleştirme yapalım. İçeride ne olacak? Bir vertical arrangement yapıp arrangement nokta center dikeyde merkeze, horizontal alignment alignment nokta center horizontally, pardon, center horizontally yaptım ve artık yatayda da ortaladım. Text diyelim. Şöyle basit bir text koyacağım buraya. Bunun style'ını vesaire herhangi bir uğraşta bulunmayacağım. Ancak siz yapabilirsiniz. Daha güzel hale getirebilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz sıfır e, yani yüzde sıfır bahşiş verilecek. Bahşişin oranı yüzde sıfır anlamına gelen bir e, oran göstericisi aslında. O an slider'da kaç seçtiyse bunu vereceğiz. Şimdi önemli olan burası. Slider veri, verelim. Slider'ımızı açalım. Direkt bu şekilde geldi. Value'su slider position nokta şuradaki slider position state aslında o anki position'daki verimiz float value on value change, yani bizim text field'de olduğu gibi kullanıcı slider üzerinde sağa sola gitti. Bu ne anlama gelecek? Bu neyi değiştirecek? Bizim slider position nokta state'deki float value'muzu değiştirecek. Bakın şurada gördüğünüz gibi on value change'e geldiğinizde float değeri unit'e gidiyor. Yani bu lambda içerisinde yazılacak ve içerisinde bir it var. Bu it değeri bizim işte o slider, gördüğünüz bu slider üzerindeki e, kenarı sağa sola kayma anındaki değerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu veri, bu iki veriyi, bu iki çok önemli veriyi ayarlamış olduk. Önceki videolara giderseniz slider'daki şu gördüğünüz yuvarlak mor topu aslında nasıl değiştireceğimizi de görebilirsiniz. Bunu da Ee, önceki zaten e, geliştirdiğimiz uygulamalarda bunu detaylı anlatmıştım. Oralardan bulup izleyebilirsiniz. Umarım o da faydalı olmuştur. Horizontal, yani kenarlardan gördüğünüz gibi uygulamaya çok ekranına çok yakın olduğu için bu kullanıcı deneyimi açısından kötü gözükeceği için şöyle on beş D P bir boşluk bırakabiliriz. Fazla olmaması kaydıyla. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi burada on value sonu, sonrasında ne var? On value finished. Yani kullanıcı mesela bu slider on value change neydi? İşte bu değişkenliği tutuyordu. On value finished değeri. Yani kullanıcı mesela slider'da yüzde sıfırdaydı, elliye geldi ve ekran elini ekrandan kaldırdı. Bakın burası çok önemli. Elini ekrandan kaldırdığı an ne oluyor? Artık biz burada bir işlem yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Tip amount state'imizi artık calculate, bakın calculate, calculate utils nokta calculate total tip, toplam verilen parayı gördüğünüz iki e, parametreyi artık değiştirmemiz gerekiyor. Bu neydi? Total bill state nokta value nokta to double ile toplam paraya tip percentage, yani o anki artık yeni verilen, yeni belirlenen orana göre bölüp bu değere atamamız gerekiyor. Artık yeni bir verimiz var. Şuradaki tip amount state neydi? Şuradaki sıfır dolar yazan kısımdı. Bu oranı bu şekilde verebiliriz. Bakın tip percent state şu. Ancak state şuradaki bu tipin karşısında yazan kısım, slider'ın üstündeki tip percentage. Evet, on value change, on value change, on value finished, yani kullanıcı ekranı elinden kaldırdığında tipi tekrardan hesaplayacağız. Çünkü kullanıcı demiş ki yüzde on verecektim bahşişi, yüzde on beşe çıkardım, yüzde beşe düşürdüm. Burada yeniden bir bahşiş hesaplaması yapmamız gerekiyor. Bir de ne yapmamız gerekiyor? Bizim asıl amacımız olan calculate, yani kullanıcı her bir kişinin ne kadar ödeyeceğini bize söyleyen hesaplamayı tekrardan yapmamız gerekiyor. Çünkü bütün veriler yeniden değişti. Bu da total per person ile total bill state nokta value, zaten diğer kısımlarda da bunu yapmıştık. To double split by state nokta int value Tip percentage şeklinde gördüğünüz üç veriyi vererek yeniden e, buradaki hesaplamayı yapabiliriz. Kod diyelim, reformat code diyelim son bir defa. Gördüğünüz tip kısımlarında bitirmiş olduk. Artık tip kısmımız bu şekilde. Şuradaki true'yu artık valid state'e bağlı olarak değiştirebiliriz. Buradaki parametreyi kullanmadığımız için bunu da silebiliriz. Artık bizim bu şekilde tüm komponentlerimizi tamamlamış olduk. Artık bizim main page'imiz var. Gördüğünüz diğer tüm zaten şöyle hatta private olarak işaretleyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır. Çünkü biz bunları başka yerlerde, başka sayfalarda kullanmayacağız. Kullanacaksanız bunları e, private eklemenize gerek yok. Artık tip kartımız vesaire tüm ekranlarımızı tamamladığımız için artık main page ile buradaki menüyü ekleyebiliriz.